Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size haşhaşlı sultan tatlısı yapacağız. İlk olarak şerbetiyle başlayalım. üç buçuk su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı su ilave ediyoruz. Tenceremizi kaynaması için ocağa alıyoruz ve karıştıralım. Şerbetimiz kaynadıktan sonra bir on beş dakika daha kaynayacak. Bir dilim limon ilave edelim. Şerbetimiz kaynadı. Ilıması için bir kenara alıyoruz ve hamurumuzu yapmaya başlayalım. iki yüz gram margarin, tereyağı da kullanabilirsiniz siz. iki adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı Hindistan cevizi, bir su bardağı irmik, bir su bardağı şeker ve malzemelerimizi iyice karıştıralım. Margarinimiz iyice erittikten sonra unumuzu ilave ediyoruz. beş su bardağı un ilave ediyoruz. Ve bir paket kabartma tozu ilave ediyoruz. Ve unumuzu da yedirelim iyice. Karıştırmaya devam edelim. Hamurumuz güzel bir kıvam alacaktır. Kulak memesi kıvamında. Hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. bir çay bardağı süt, bir çay bardağı mavi haşhaş alalım kabımıza ve üzeri içinde fındığımız var. Ceviz büyüklüğünde bezeleri alalım. Önce süte, daha sonra haşhaşa batıralım. İyice her yerini bulayalım. Tepsimize alalım. Yine aynı işlemi yapalım. Önce süte, daha sonra mavi haşhaşa bulayalım. Tepsimize alalım.
Evet, tatlılarımız bitti. Üzerine fındıklarımızı koyalım. Siz ceviz de koyabilirsiniz.
Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında pişirelim. Altı üstü hafif kızarana kadar. Evet, pişmesi için fırına sürelim. Ve tatlılarımız pişti, hazır. İlk sıcağı çıktı. Şerbetimiz de ılıdı. Şerbetini veriyoruz. Şerbetimizi döktükten sonra en az iki saat dinlendirelim tatlımızı. Daha fazla da dinlendirebilirsiniz zamanınız varsa. Şerbetin daha güzel çekmesi için. Tatlımız hazır, dinlendi. Şerbetini çekti. Ve lezzet testine geçelim.
Görüntüsü kadar da lezzeti de güzel. Tavsiye ediyorum yapmanızı. Ve kıyır kıyır çok hoş bir tatlı oldu. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.